Herkese günaydın. Bugün ayın kaçı? yirmi altı Ekim. Ee, saat onu on beş geçiyordur belki. Bugün cumartesi. Geçen hafta cumartesi çektiğim videoyu daha yeni yükleyebiliyorum. Öyle düğüne falan gittik. İşte sabah yürüyüşten döndüm. Annem gibi zeytin yapıyorlardı. Zeytin çırpıyorlardı daha doğrusu bizim zeytinleri. Oradan başladım. Size bir vlog çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Düşersin müşersin başımıza bela olursun bak.
Tabii. Yani galiba
Ana bunlar siyahlaşmış.
E ne olacak ararıyor kızım, vakti geçiyor.
Yağmur yağmadı.
Rabbim verdiği yere veriyor.
Anam düşüyorum anne anne dur.
Ya buna bir sopa bak manyak da.
He?
Sokaktan alıyor.
Ne?
Buna bir sopa bu. Yok buna da şey.
Her taraf ekmek.
Ali'nin değneklerinden birini aldık.
Annem değnekler olmuyor.
Olmuyor mu?
Mersin. Gırbıç gibi. Hala bunlar büyüyecek mi? Mersin. Yo ben yedim, tatlanmıştı. Gel buraya, gel buraya keseceğim seni. Baba zeytinler seni bekliyor.
Niye bekliyormuş beni?
Toplayacağım.
Topla.
Afyon ekmeği vardı, halam verdi. Böyle bayağı büyüktü, yarımdı. Şimdi ben bunları dünkü sosa batırdım. Bir yandan da video çekiyorum. Biraz pul biber dökeceğim. Kekik dökeceğim ve kalan peynirleri buna ekleyeceğim. Sos dışarıda kalmıştı. Umarım bozulmaz. Ekşi mayalı bir ekmek. Bozulacağını düşünmüyorum. Şöyle kekiklerimizi serpiştirelim. Yapacağım. Yumurta koydum. Özlem abla pankek yapıyor. Ceylingil'i aradım. Onlar da menemen yapacak. Bulaşıkları bir tarafa topladım. Mesela bunların çoğunu makineye atmıyorum. Bunlar makineye girecek olanlar. Burayı kaldırdım. Size nar ekşisini göstermek istiyorum. Durun bakın, bu olan nar ekşisi. O gün Ahmet abi geldi. Konya'dan gelmiş. Görmüş story'mi. Geçen sene de gelmişlerdi buraya. Aşure yaptığımızda kavanozuyla gelmiş. Geldi böyle bir bidon aldı. Anneme de parasını vermiş. Mis gibi aldı gitti. Bir de dolma yediler. Selam olsun Konya'ya. Durun bir açayım. Şimdi normal bir nar ekşisi değil. İyice kaynadı. Asla su gibi değil. Bakın. Görüyor musunuz yoğunluğunu? Şimdi bunu şifa niyetine sabah aç karnına içenler de var. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz.
Saatlerce kaynadı. Sofralardaki yerini salatalarda, kısırlarda almaya hazır. Biz kendimiz satıyoruz. dört yüz liradan satıyorlar her yerde. Tarhana da var, salça da var. Mis gibi. Ben Nehir geldi, rica ettim. Güzelce hemen makineyi boşalttı. Çok sağ ol canım. Teşekkür ederim. Patatesleri soydum hemen. Bunları makineye atacağım. Bunları elimde yıkayacağım. Yumurtalarım haşlanmak üzere. Ekmeklere bakın. Çok güzeller, çok. Ekmek efsane olmuş. Ekşili ekmek ya. İçi yumuşacık sostan dolayı çıtır çıtır çıtır. Deneyin. Patateslerin hepsini aynı anda attım. Yarısı yandı, yarısı pişmedi. Ben anlamadım bu işi. Tuhaf.
Düt düt yap.
Hadi poz ver Asel.
Asel poz ver. Gülümse hadi.
Poz ver. <laughs> Yap bir gülümse.
Arkana da ben bineyim mi?
Ha, İsmail abi sizi motordan aşağı fırlatsın.
Asel'i bir...
Domates yokmuş diyor anne.
Yoktu ki işte, almadan geldim. Şokta ne de varsa keşke alıp.
Bu rüzgar ne böyle ya?
Gidek de alak ya. Domates güzel mi olur?
Götürün bunu yemeğe yapın ya.
Yok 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 yok.
Daha bir şey söyleyelim sana.
Yerleri temizledim böyle. Biber de kızartacağım. Ben kaç gündür var ya, vlog çekiyorum çekiyorum asla paylaşmıyorum. Gerçekten bendeki bu üşengeçlik başa bela. Halam da çıkardı. Özlem abla pankek yapıyor. Sütü bitmiş, süt istedi benden. Markete gidelim dedi. Ben üşendiğim için gitmedim. O da tek gitmek istemedi. Bizde süt vardı fazla. Verdim. Bu sefer unu bitmiş. Dedim ki bende un yok. Unu diyor Ceylin'den aldım. Şekeri diyor Aslı'dan aldım. Ben dedim ki sen pankeki yapmadın. Mahalle yaptı. O da bugün izinli. Hafta sonu olduğu için. Özlem abla okul kantininde çalışıyor. Serkan abi halı yıkamaya devam.
İşleri çok zor ya gerçekten. Allah yardımcıları olsun. Geçen gün bir halıda bir problem yaşadılar. O halıyı mesela yıkayacaksın iki yüz liraya. En fazla taş patlasın beş yüz liraya. Mecburen halının parasını vermek zorunda kaldığın durumlar oluyor. Büyük bir risk bence. Annem dün yumurta almamış. Dün cumaydı. Bim'in yumurtalarını sevmiyorum ya. Çok bozuk çıkıyor. O yüzden pazardan büyük bu yumurtalardan alıyoruz. Bizde haftada iki koli yumurta gidiyor. altmış yumurta. Kızartmanın yanında da mutlaka bunu yapıyoruz. Şimdi güzelce bunu bir doğrayalım. Baharatlarını atalım. Kekik, pul biber, karabiber. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle. Güzelce doğradım. Reklam videosu çektim. Bıçakların linkini verdim. Tuzunu atıyorum. Güzel. Evet. Karabiber, pul biber ve kekik. Üstüne de biraz zeytinyağı. Şu baharatlıklardan kurtulmak istiyordum. Daha nasip olmadı ama yakındır. Cam alacağım. Şimdi bir de güzelce zeytinyağı, çok fazla değil. İyice de karıştıralım. Hazır. Ve ekmeği götürmemiş. Çay içesim geldi valla. Havada soğuk ya. Nasıl bekliyor kadın. Çekil.
Yeter oğlum. Kızım sağ olsun hazırlıyor. Komşum hazır sağ olsun ekmek getiriyor. Ne oğlum?
Şarjör mü?
Koy şarjı.
Ne, kış mı geldi?
Sırtlarım çok kötü oldu.
Şimdi ne yapıyorsunuz hanımlar?
He?
Allah.
He? Bu küçüğü.
Allah Allah.
Bu büyüğü. Bu da siyahlısı.
Yaparken beni de çağır, ben de yapacağım.
Bunları
Yine hiçbir iş yapmadan saat bir geçti. Bak ki akşam düğün var. Ben biraz da evet.
Bu akşam mı düğün var? Bu akşam mı?
Evet.
Saçlarım nasıl olmuş?
Sen saç kesimine mi gittin?
Evet. Bu akşam kimin düğünü var?
Mükemmel. Dünkü gittiğimiz kınanın düğünü var.
Bu akşam.
Evet Nehir.
Ha. Bakın.
Hamide ablanın yanına gideceğim. Ben de o yüzden bir kahve yapayım da gideyim dedim. Çünkü annemgil evde yoklar. Ee, oku karşılığı götürmeye gittiler. Oğlan evine. Oğlan evi bize tanıdık. Kız tarafı da tanıdık da onlar oğlan evine gidiyorlar. Görüyorsunuz ölçümü. Karışık kahve bu. Türk kahvesi. Damla sakızı Türk kahvesi. Bir de dibek. Böyle de ölçüyorum güzelce. Karıştırıyorum cam cezanmasın. Tavuk çorbası yapacağım diye tavukları çıkardım. Ben bir gidip geleyim. İyice karıştırıyorum. Mükemmel sunum. Ben gidiyorum. Eve gelince görüşürüz. Nehir'e de çamaşırları serdiriyorum. Çok güzel seriyor şu an. İndirmelik değil pardon. O yarın. Ee, oku karşılığı götürmeye gittik. İşte kız evi olursa işte şey falan götürüyorsun, borcam falan götürüyorsun. Oğlan evine de çay, şeker, hani yemek veriliyor ya. Öyle oku karşılığı götürdük. Yoruldum çünkü biz yürüyerek geldik geri. Kuzenim aldı motorla. Akşam da düğün var. Kombin. Oo Asya sen burada mıydın? Merhaba Furkan Bey, nasılsınız? Yarın sınavınız varmış. Başarılar diliyoruz. Allah yardımcınız olsun. Asya hadi bizim evden karabiber al da gel ablacığım.
Tülay yengen hepsi.
Ne?
Köle vezir.
Ne?
Aynen.
Vampir köylü mü? Ne diyor?
Nehir.
Hayır ya. Biri birini senin bütün gün böyle yapıyor.
Kral ve köy, köle.
Yarın şeye gideceğiz ya.
Saçım niye böyle oldu?
Ben sana dedim olmuyor diye.
Bakayım. Yok olmuş.
Saçım nerede gerisi?
Arkada hepsi bukle bukle.
Senin saçın yine kabarık ha.
No make-up make saçıma bakar mısın?
Asya kapıyı kapat bir.
No make-up make-up yapacağız, tamam mı? Makyaj bazımızı sürüyoruz. Bu benimki mi?
Pembe o.
Rabiş bu senin mi?
Evet. Orada ne yapıyor ki?
Ne bileyim ben?
Ver onu. Kullanacaksan kullan.
Mm-mm, çok açık. Bu arada Flormar'ın e, rimelini sürdüm gözüme. O var.
Ver bunu.
Şurada. Aradaki farka bakın. Şey yok. E, benim bazım nerede? Buymuş benimki ya. Boşuna silmiş oldum öbürünün. Anlamadım ki.
Niye sildin ki?
Ne bileyim rengi çok... Ya gerçi bunun rengi olmaz.
Tamam içeri vereceğim Elisa.
Ne istiyor?
Ceketini.
Direkt baz olarak, nemlendirici olarak bunu kullanıyorum. Çok büyük bir makyaj yapmayacağım zaten. Ee, hiçbir şeyim yok ortalıkta. Benim çekmeceyi iyice boşaltmam gerekiyor. Onu fark ettim. Şurada küçük bir Douglas far paleti vardı.
Arkandakine bak.
Hı.
Arkanı kapat.
Şundan çok az bir şey süreceğim. Şöyle bu parlaktan buralara. İstanbul'daki düğünde makyajımı Hazal yapmıştı. Yani o yardım etmişti ama bayağı da güzel olmuştu. Pembe bir renk, şöyle bir renk var. Onu sürüyorum. Bir türlü öğrenemediğim şey make-up. Böyle yaptım. Aslında biraz koyuluk istiyor ama
Kimin telefonu?
neyse. Highlighter. Fırçaların da kayıp.
Bitti makyaj.
Sen niye giymedin?
Hazırlanıyorum.
E çabuk hadi Remzi arıyor. Gizem ben
Son olarak allık.
Bir şey diyeceğim. Benim blazer'ım nerede siyah?
Ama bunu çıkamıyorum. Hmm, çıkar aynen.
Bitti. Size bir e, allık memnun etmedi. Bir de böyle yapıyorum. E, bronzer falan yapmadım. Aslında yapabilirim. Ama geç. Artık çok geç. Yeter. Bu kremi duştan sonra, saçımızı kuruttuktan sonra falan da kullanabiliyoruz. O yüzden buklelerimi açmak için bunu kullanacağım. Eskiden Bigudi vardı ve bir yatin kullanılırdı.
Concealer nerede? Hı. Azıcık şunu ıslatır mısın? Çok az.
Nehir, sen benim elbiseme giydin değil mi?
Evet.
Bakın Nehir'e ne kadar yakışmış. Andım. Saçım bu şekilde. Biraz şey gibi duruyor ama.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Böyle. Altıma spor ayakkabı giydim. Deniz kenarında olacak. Havada soğuk. Güzel olmuş mu Melisa?
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sen daha güzel.
Kameraman elleri ağrıdı artık. Cilve yapma artık.
<laughs> Düğüne geldik. Benim düğünüm olursa sizi böyle yerlere getirmeyeceğim. Söz veriyorum. Biz gelince davulu bıraktılar ya. Hep öyle yapıyorlar. Neyse. Çalsınlar.
Sana özel ayarladım.
Ne? Göster kendini. Saçın yakışmış. Düğün sahil kenarı olduğu için aşırı soğuktu. Hele benim çoraplarım. <laughs> Kendime hemen çorba ısıtıyorum. Çay koydum. Şimdi gelecekler, çay içeceğiz. Bunu da Hacer abla yapmıştı. Ben hazırlanırken o kadar güzel kokuyordu ki dedim kömbe. Tüm Hatay'a selamlar. Çayımızı koydum mis gibi. Ben saati dört falan sanıyorum. Saat on üç elli iki. Saat onda başladım. Bu saatte yeni yap sürekli yapmıyordum. Oturdum biraz. Anca düzeltebildim. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğendiyseniz teşekkür ederim. Düğün adetlerimizi az çok göstermeye çalıştım. Ertesi gündekiler biraz daha böyle adetlerimizi gösterdiğim anlar. Düğünden çok çekemiyorum çünkü müziklerde ihlal verdiği için çekim yapamıyorum. Ama indirmelikte çekimler yaptım. Sizlere paylaşacağım. Görüşürüz.